Ee, <clears throat> Tuğba'cığım, sen niye böyle bir medcezir? Kim söylemişti Tuba için medcezir? Sen değil mi?
Ne?
Ne güzel tespitmiş ya. Ne zamansız tespitmiş gerçekten. Bak hala kullanabiliyoruz.
Baksana suratına. Hiçbir şey yapmamış gibi.
Tatlım ne olacaksın sen böyle, ne yapacağız?
Sanki hepimiz senin üstüne geliyormuşuz da sen böyle.
Evet öyle.
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Halbuki hepimizi simgeledin halbuki.
Hiç öyle bir şey yok.
Ne oldu?
Esip esip geçiyorsa ondan sonra ama ben ne yaptım ki?
Bu da bir tarz ama.
Yani yanlış anlaşılmışım, onu düzelttim.
Yakışıyor.
Onu üzmek de istemiyorum.
Tuğba'cığım ben senin laflarını sözlerini söyledim ya hani. Yaren'e ne söylediysen birebir onları söyledim. Şimdi onu da hissetmiyorsan söylemezsin ya. Ya da onları söylediğin zaman bunun böyle anlaşılabileceğini de herhalde düşünürsün.
Yani, evet, onu düşünmedim ben yani. Dış...
Yaren sen gidip sordun mu? Ne hissediyorsun dedi. Hani zorlamadı da yani.
Öykü Hanım, Gerçekten ilk defa bu kadar Yani.
Hiç zorlamadı. Yaren zorlar bak.
Ya ben şöyle şu anlamda dedim ona, hani hiç falsosu yok çocuğun.
Yani düşünüyorsun hmm falan. Ağzından laf almak için en ufak bir çaba sarf etmedi yani.
Ya şöyle yap, şöyle dedim orada da zaten hiçbir falsosu yok hani. Bilmiyorum çünkü hani Burak gibiyim şu anda.
Ay, konuşmamız gereken şeyler var dedi dün sana.
Göremiyorum.
Ha, biliyorum ne konuşulacağını dedi.
Kim gibisin?
Sen gittin orada şurada.
Bir şey yok, güzel bir şey söyledim.
Hemen dökülüverdin. Aa ben de zaten öyle çok efendi, çok böyle şöyle.
Çok evet aynen öyle düşünüyorum ama yüksek bir
Dün beni yargıladılar bu konu yüzünden.
Niye?
ya enerjim yok yani.
Dün de orada konuşurken ben şey dedim, Bilgehan bana göre çok naif ve çok hani iyi biri dedim. Ben genelde böyle ağır hani nasıl desem kuralcı, beni üzecek
Beni üzecek adam gibi.
Hı.
o tiplerden hoşlanıyorum dedim. Bana güldüler. Bugün de gelip kendi dedi, ben de dedi kuralcı bir erkek dedi istiyorum dedi.
Beni üzmesi lazım bir
Ne?
Bilgehan'cığım bugün
erkeğin dedi.
Ben dün ilk
evcek,
Evet al.
defa konuştum.
evet söyleyeceğim bir şey varsa dinleyelim.
Ya dün ilk defa konuştum Bilgehan'la hani. Hiç konuşmadım onun öncesinde.
Tamam.
İlk geldiğinde de enerjisini sevdim, beğendim. Bunları da kızlara söyleyince, kızlar da ortaya dökünce orada ters yani bir şey söyleyemezdim. Ee, beğendiğimi, karakterinin hoşuma gittiğimi.
Bak sıralamada gene aynı. Önce kızlara söylüyorsun, sonra ortalığa dökülüyor, sonra ortalığı toplamaya çalışıyorsun.
Ama ben döksünler istemedim yani.
Sabah bir anda açıldı bu konu Öykü Hanım. Yoksa Bilgehan'la konuşacaktı.
Ya o ilk geldiği zamanlarda konuşulup kapatılan bir mevzuydu.
Umarım.
Peki kırmızı odalar falanlar. Evet Bilgehan'cığım.
Ya biz dün hani şöyle ben şu algı oluşmuş. Sanki ben Tuğba'ya ölmüşüm de Tuba aman üzülme Bilgehan hani yani falan sen iyisin ama biz arkadaş olalım gibi bir algı oluştu.
E, evcek öyle sana bir kıyamama durumu oldu.
Ya çok naif olduğundan
Ama öyle...
Yani erkekler kızlar evi Biraz olmak üzere.
kaynaklı Bilgehan. Ben bugün konuştum ama artık dayanamadım.
Çünkü Tuğçe gelmeyecek cümlenizle ağladı ya burada gelmeyecek demenizle. O yüzden naif olduğunu düşünüyoruz.
Yani e, senin bunu kaldıramayacağını, gerçeği yüzüne söylediğinde çok kırılacağını, çok üzüleceğini, hani Tuğçe'ye bu kadar ağladıysa diye.
Ha. Evet. Yok yok hiç öyle değil. Yani o Tuğçe ağlama konusunda şurada şey yapayım hani Öykü Hanım hani e, İstediğim kişi, tanıma yoluna girmek istediğim o kişi olduğu için ve artık net bir şekilde de hani bir anda duygu boşaldı. Bilemedim neden öyle oldu yani. Gerçekten hani bir hayallerle geliyorsunuz buraya.
Birikmiş.
Hani onunla tanımak yoluna girmek istedim ve o bir anda kesinleşince orada gerçekten elimde tutamadım ve gözlerim doldu. Ama bu konu bambaşka. Benim zaten Tuğba'ya karşı hani bir duygum olsa ve Tuğba, Tuğba bana dese ki Bilgehan senin bana duygun var ama ben seni arkadaş olarak görüyorum desem evet o zaman kırılabilirim, şey yapabilirim ama öyle bir şey yok zaten.
Peki ee, sen Mahir de sana bir şey söyledi aslında. Ee, özellikle hani bu kırmızı odanın kapısını kilitliyorum. Daha da açmayacağım falan. Buradan böyle büyük laflarla geldin gittin. Sen bir üstüne gittin Tuğçe konusunda Bilgehan'ın.
Yok, ben sadece ilk günde...
Niye? Naifse naif kardeşim yani söylemeyecek miyiz? Düşüncemizi, fikrimizi açıklamayacak mıyız diye bir yükseldin.
Evet, bil... Evet.
Niye?
Bilgehan'a e, ilk günde ben bunu söylemiştim. O günde dedim bak yani yapma, belli olmaz çünkü burada değil o kişi. Yok da yok, yok da yok. Hani ben sadece bazı şeylerin e, farkına varması için söyledim. O da üstüne gitmek amacım değildi yani. E, sonrasında zaten dedim eğer ki böyle bir şey hissediyorsan birisine dışarıda illaki bir yolunu bulur, yine o kişiyle konuşurdun. O zaman da demiştim ve bana samimi gelmemişti açıkçası. Ben ciddiye almamıştım yani söyledikleri şeyleri. Yani ben de buradan bunu açıklamak istedim de Bilgehan duymak istemedi galiba ve kapatmak istedi konuyu. Benim de hoşuma gitmedi çünkü burada başka birisi böyle bir şey yapıp da...
Ben yapsam dedin özellikle.
Evet, ben yapsam burada e, yerin buraya gömmüşlerdi beni, şey gibi altı iki taşıyorlar.
Beni bitirmiştiniz dedi yani.
O arkada da müzik yani. Yani, buydu.
Yani Bu, bu ben hiç kabul etmiyorum. Yani ben desem ki buradan insan Tuğçe aşkımdan ölüyorum, Tuğçe için bitiyorum, bekleyeceğim ama Tuğçe gelmedikten sonra başka birini şey yapsam ben burada bana sordular.
Ama işte
Ama dedi sanki.
öyle dedin zaten kardeşim.
Dedin.
Aşkımdan ölüyorum demedim ki.
Ama dedin sanki.
Ben Tuğçe gelmezse ben giderim.
Aşkımdan ölüyorum demedin de.
Yok.
Bak onu da Elif'le biz evet ha.
Ben şimdi giriyorum araya, aşkımdan ölüyorum demedin. Ama şimdi burada kelimelere bu kadar önem vermeyin bu kadar.
Aynen.
Ee, dedin ki ben Tuğçe'yi istiyorum. Zaten o zamanlardan bir e, ona karşı ilgim varmış.
Tanımak istedim, evet.
Şimdi de onun için geldim. Tuğçe olmazsa kimseyi istemiyorum.
Aynen.
Giderim dedim.
Sonra da Tuğçe ile irtibata geçtim.
Bu büyük bir ilgi yani. Tamam aşk, aşkımdan ölmüyorsun
Ne yapıyorsun?
Çok güzel
da.
Sana ne?
anlatıyor ya.
Yo ama istedim.
İstediği gibi konuşuyor.
Gerçekten rutinde
Çok güzel anlatıyor.
Sana ne?
istedim yani.
Doğru.
Ne yapıyor? Ay bu kız da ağzını mı bantlısın Bilek?
Allah Allah ne böyle atmaca gibi tepesinde duruyorsun. Onu söyleme, onu konuşma, o konuya girme, buna girme, buna konuşma.
Ama bu, bu sandalyede gerçekten atmaca gibi duruyorum.
Aa.
Ben de fark ettim.
E, evet ama yani öf.
Oturabilir miyim orada bir yerde?
Kara bulut ya çöktü.
Yer değişin istiyorsanız.
Ne yapıyor ki? Anlayamadım.
Sen konuşuyorsun, hararetle anlatıyorsun falan filan. Hani o hep bir müdahale değil. Bak ne güzel anlatıyor. Oh çevir çevir, mıncıkla mıncıkla yapıyor bir şey ne yapıyorsa artık.
Böyle bir yoğurdu az önce bir şeyleri.
Yoğurdu bir şeyler yaptı orada. Peki evet Bilgehan'cığım.
Hı.
Evet.
O kapı kapatma muhabbetini biz Elif'le de ben Kırmızı Oda'da konuştuğumda da Elif'e de söyledim hatta. Yani biz yazdık ve seni arkadaşların öte göremeyeceğini söyledik. Keşke hala tekrarlıyorum, altını koyup kalemle de çiziyorum. Keşke gel, gelip de hani o arkadaştan öteyi hani birbirimizi tanıyarak da keşke söyleseydi. Ama Yani yapacağım bir şey yok. Ondan sonra da zaten ben oluruna bıraktım. Hani kimseyi de tanıyorum, tanımıyorum.
Sen şöyle aslında bir çok yüksek geldin eve. Tamam, böyle bir heves ve heyecanla geldin. Yani ben bu ev var ya ilkinde yapamadım.
Olabilir, evet. Yani gerçi, evet.
Şimdi gireceğim, altını üstüne çevireceğim, ben bir dağıtacağım ki buraları falan diye geldin.
E, üçüncü günde ama pıs, süt dökmüş kedi gibi durdum. <laughs> Yani gerçekten süt dökmüş kediye döndüm. Evet yani ben onu kabul ediyorum. Evet evet evet, evet yani kesinlikle.
Bunu sevdik.
Süt dökmüş kedi oldum yani gerçekten. Hatta şey kemerlere bağlayan uçuş olan uçuş bir anda battı yani. Uçak gitti.
Ben ne yapıyorum dedim mi kendi kendime?
Gitti. Uçak gitti yani.
Niye o kadar büyük konuştum falan dedim mi sonra?
Yok hayır bak gene pişman değilim yaptığım için. Gerçekten o, o an onu hissettim. Buse önüne geçemem ki.
Yo bence gayet iddialı güzeldi.
Ya bu, bu, bunu söylemen çok şık ama çok güzel.
Evet yani süt dökmüş kediye döndüm, onu kabul ediyorum. Bakalım ya kader kısmet ama.
Acayip iddialıydın ama yani.
Laflarını yemesin diye çok uğraştık.
Efendim?
Laflarını yemesin diye çok uğraştık.
Hayır, burası...
Vallahi burada kimler ne laflarını yedi Burak var ya.
Zaten
Neler ne oralara girmek, oraya girilmeyelim hiç.
O yüzden zaten uğraştık.
Aynen öyle, o da ayrı, doğru söylüyorsunuz.
Ben bunu kötü amaçla söylememiştim. Yanlış anladık galiba.
Bak çok tatlı bir samimiyete girdin şu anda. Bu güzel oldu.
Evet,
Evet ben de şey yaptım yani.
Kırdın yani bir şeyi anladın mı?
Kesinlikle ilk defa şu an bu eve geldiğimden beri aynen Öykü Hanım.
Süper hareket.
Şu an kırdım.
Konuşarak bunlar oluyor.
Bu saatten sonra ne oldu?
Mahir senin de darısı senin başına diyelim. Ne diyelim artık?
Yavaş yavaş Öykü Hanım.
Hadi.
Yavaş yavaş. Herkese.
Evet söyle bir dakika.
Saçını kesse bunlar başına gelmeyecek.
Ya ama Öykü Hanım bu saatten sonra girmeyelim artık ya.
Ben öyle düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Yani
Yani yapacak bir şey yok.
Bunu keselim mi Bilge?
Saçı ne
Hayır hayır asla.
Erkeklerde zaten belli bir yaşa kadar uzatabiliyorsunuz.
değil, onu
Tabii.
Biliyorsunuz.
O niye?
Mi?
Bağış yapıyor.
Yok yok ben seviyorum zaten saçlarımı.
Ya bilmiyorum.
Öyle de yakışıklı ama beğenen böyle beğensin.
Genetik olarak başarılı bir genetik mi var? Saç dökülüyor yani sürekli bağlamak zorunda kalıyorsunuz ve o
Ha,
Fön çeksene
çekiştirmeden, şapka takmadan. saçlar
Allah var şükürler olsun hiç saçım dökülmüyor Öykü Hanım. Uzun ama ha, o iyi yani o şey.
Güzel. Böyle bir genetik varsa
Var var iyi iyi.
Bir de Öykü Hanım inanamazsınız mükemmel değişik bir saç yani böyle
Şampuanın ne?
Serdar'cığım sen onun saçını niye kıskanıyorsun? Alnından fışkırıyor saç.